Abi böyle bir testim var. Bu ne kardeşim? <clears throat> Yeter artık, Hürrem'e geçeceğiz. Ama dur önce şuna bir bakayım. Kıskançlık seviyenizi ölçüyoruz. Ulan sen benim seviyemi ölçebilecek misin ya? <laughs> Hadi bakalım. Pek inanamadım ama. Sevgilinin veya eşinin geçmişte kaç cinsel partnerinin olduğunu umursuyor musun? Evet. Sevgiline kız erkek arkadaşları ya da eski sevgilileri hakkında sürekli soru sorar mısın? Sürekli soru sormam. Rahatsız eder çünkü beni yani. O yüzden öyle bir şey olmaz yani sürekli soru sormaca falan. Abi merak ettin, kafana takılan, içeride kurcalayan, duman yaratan e, bir iki soru vardır belki, onları sorarsın. Ama hani böyle ağır sürekli sürekli de sorulmaz. Bir saniye sevgili arkadaşlar. Ne gülücük. Ya salaklar, sizce sevgilime mesaj atıyorsam şöyle mi atarım? <laughs> Değil mi? Gülerim, yüzümde güller açar. Yazıklar olsun size ya. Dur, şey yayın odasına da gireyim. Gelmek isteyen agalar gelsin. Yayın da vereyim. Ekran. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Neyse bunu cevapladık. Bunu cevapladık. Bunu cevaplayalım. Ne diyor? Partnerinin çevresindeki erkek kadın arkadaşlarıyla kendini kıyaslıyor musun? Can alıcı soruya <laughs> geliyoruz. <clears throat> Bu zamana kadar hiç sevgilinin eşinin bilgisayar, telefon, cüzdan gibi özel eşyalarını karıştırdın mı? Hayır ama yine de bir düşüneyim yalan cevap vermemek için. Yok. Özeline girmem, girilmesini de sevmem. Benim özelime girilmesine de. Yok. Ki karıştıracak noktadaysam o ilişki pek şey değildir herhalde ya. Yani sağlıklı değildir. Hani o- şunun telefonunu ya da işte bilgisayarını falan dur bir karıştırayım noktasındasın noktasındaysam hani sağlıklı değildir yani. Bir de az önceki kız gibi değilim diyor. Değilim işte oğlum. Hangi sorum öyle ki? Yani bu da bir şuna şuna yani bence hepsi çok okey cevaplar lan. Ne alakası var ama?
Peki şüphelendin ama yalan söylediğini hissediyorsun. Ayrılır mısın direkt? Yalanını yakaladıysan baba kaçar. Sevgilinizle sohbet ederken konu eski sevgililerinden açıldı ve eski sevgilisini anlatmaya başladı. Ne yaparsın? Konu zaten eski sevgilisine gelemez. Kavga ederim. Başka konu açarım. Ben de bahsederim. Olur biter. Şey mi ama eski sevgilisi ya atıyorum bir konu nasıl anlatayım böyle onu? Ama anlatmaya başladı diyor. Hani bana gelip uf eski sevgilim şöyle de eski sevgilim böyleydi mi yapıyor? Yoksa ciddi bir şey konuşuluyor ve hani o gerekti mi? Evet öyle yapıyor. O öyle bir şey olamaz sevgili kardeşim ya. Kimse kusura bakmasın. <clears throat> Kıskançlığın nedeniyle büyük tartışmalar yaşadınız mı? Yok. Ya çünkü şöyle oluyor. Hayır, hayır çünkü şöyle oluyor. Ee, benim hayatımdaysa genel olarak aslında ne yapıp ne yapmayacağını biliyor. Böyle çok benim aşırı kıskanacağım durumlar ortaya çıkmıyor. Yani o kav- kıskançlıktan kavga edeceğim noktaya gelemiyoruz. Çünkü geleceksek zaten ayrılırız. Yani oraya geleceksek. Ben yapamam, ben gelemem. Bu şaka değil vallahi böyle. <clears throat> Hiç sevgilinin eşini senden önceki seks hayatını düşündün mü? Oğlum gavat mıyız lan biz? Amına koyar bak indiririm seni aşağı. Kim yazdı lan bu testi? Tövbe estağfurullah. <laughs> Oğlum bak bulurum. Yok baba. Hangi hayat ayrıca? <laughs> Hangi seks hayatı? Son olarak partnerinizin eski sevgilisine hala bir şey hissettiğini düşündünüz mü? Yok baba. Gördünüz mü? Size söyledim. Gayet normal. Ya diyorsunuz ki vay şöyle kıskanç, vay böyle radikal. Bakın. Teşekkürler onedio. <laughs> Çok ok. Olması gerektiği gibi tadında, çıtırında, tıkırında. Düzgün soru yoktu. Hep ex ben. Ne bileyim chatten bunu attılar sevgili kardeşim. <laughs> Cevaplar yeniden sayılsın. Terk etmeyin hala açılmamış sandıklar olabilir.
<laughs> O ne diyor, I Q testi patlar mı? <laughs> Hırka link yok mu? Yok vallahi ya. Onedio testine itiraz edemezsiniz. Orta diyorsa ortadır sevgili kardeşim. Bu kadar. Bu ne? Şuna bir baksana, ne zorsun ahir zaman. Ya, üf. Okey, o zaman şuradan yavaştan YouTube'ye gireyim. Başka başka test ne oğlum? Dur bakalım. Kıskançlık testi. E, bu var işte. Bunlar bunlar akademik ya. Herhalde. Dur bakalım. Sizce bir erkeğin ve bir kadının sadece arkadaş olması mümkün mü? Bazen. Partneriniz telefonla ilgilenirken gülüyor. Ne yaparsınız? Ben de çok gülerim oğlum telefonla ilgilenirken. Sorun etmem yani. Güler insanlar. Ben de gülerim. <clears throat> Partneriniz takip edilmesi ya da telefona gizlice bakması konusunda ne düşünüyorsunuz? Yok keke sağ olasın. Partnerinizin sizden daha iyi, güzel, yakışıklı, başarılı biriyle ilişki kurma fırsatı olsa sizi terk edeceğini düşünür müsünüz? Hayır. Partneriniz sizden ayrıldıktan hemen sonra bir ay içinde birini bulursa ne kadar kıskanırsınız? Hiç kıskanmam ya. Yani hayatımda en az umurumda olan şeylerden birisi olur. Çok muhtemeldir ki. Partnerinizin telefonu çaldı, kayıt olmayan bir numara, kendisi başka odada, ne yaparsınız? Bakmam ya. Gelince sorarım kim bu diye. Ama o kadar yani. Telefonu açıp alo kimsin falan demem yani. Geldiğinde bakar sorarım kim bu diye. Partnerinizin başka bir odada ba- karşı cinsten biriyle dostça konuştuğunuzu fark ettiniz. Ne kadar? Ne? Partnerinizin başka bir odada dostça konuştuk. Yok, bir daha orada bir duracaksın emmoğlu. Hangi dost? Bu çok önemli bir soru. Ve ne kadar dostça? Hangi dosta? Ben tanıyor muyum? Benim arkadaşım mı? Tanımadığım biri mi? Onun arkadaşı mı? O yüzden hani bunda bir belirsizlik olduğu için orta diyeceğim sanırım. Bilemiyorum.
Peki o konuşmayı yaparken siz ne yaparsınız? Süpermen kıyafeti giyerim. Oğlum bunlar nasıl sorular ya? Hiç oralı olmam. Biraz odaya yaklaşıp. Dediğim gibi eğer böyle hani şüphelendiğim biri ise girerim ortama direkt selamun aleyküm diye. Ama işte bilmiyorum, öyle mi bakmak lazım olaya? Karşı cinsten biriyle demiş, arkadaşıyla dememiş. Direkt karşı cinsten biriyle dediyse çok da yakın birisi değil. O zaman çok eder. Konuşursa da yanına giderim. O yüzden cevabı değiştirdim. Partnerinizin ne bu samimiyet? <laughs> Partneriniz arkadaş grubunuzdan bir hemcinsinizi yakışıklı güzel bulduğunu söyledi. Ne yaparsınız? Şöyle bir bakarım. <laughs> Şöyle bir. <clears throat> Ya ne bileyim ya, söylemezsin abi ya. Ben söylemem en azından. Çünkü rahatsız edici olur diye düşünüyorum. Biraz sorun ederim ama partnerimle konuşurum. Rahatsız olur, görüştürmem. Ya bu görüştürmemlik bir şey hani bak orta ya, o kadar gitmez, görüştürmem. Zaten hani o, öyle bir şeyden şüpheleniyorsam zaten eh. Partneriniz eee, onunla yürürken güzel yakışıklı bulduğunuz birisiyle gülümseyerek selamlaştı. Ne yaparsınız? Kim olduğunu sorarım. Sonucu göster. Sonuç yedi. Ananı sikerim. Partnerinizi seviyor ve önemsiyorsunuz. Bunu da kararında yapmaya gayret gösteriyorsunuz. İyi bir denge yakalamışsınız. Kardeşim anlatamadık. Anlatamadık. İşte bakın gördüğünüz gibi baba kıvamında. Budur. Hı. on dört yirmi nasıl çıkmadı? Yayında göre cevaplar veriyorum da o yüzden. <laughs> Muhteşem Yüzyıl on ikinci bölüm. Hadi bakalım.